Saygıdeğer Yavuz Türk kardeşlerim, Yavuz Türk'ümüzün imara kavuşması için tam sekiz yıldır mücadele verdik. Önce planlar tamamlandı. Sonra da üçte iki çoğunlukla kentsel dönüşümün olmayacağını anlattık. Ne yaptık? Hisseli olan parsellerde sadece çürük bir binanın olması yeterli sebep olsun dedik. Parseller reysen ifraz olsun istedik. Sonunda muradımıza erdik kardeşlerim. Yavuz Türk mahallemizde imarın artık olduğunu, inşaatların başladığını anlatmak için de çok çaba sarf ettik. Ne yaptık? Üsküdar Belediye Başkanlığımızın öncülüğünde Kent A Ş ile birkaç parselde inşaatlar başladı. Bütün engellere rağmen, bütün olumsuzluklara rağmen, bütün karalamalara rağmen Yavuz Türk mahallemizde inşaatına kavuştu. Bugün de bakıyorum hala sosyal medyada yazan çizenler var. Sevgili kardeşlerim, üçte iki çoğunlukla kentsel dönüşümde hiçbir parselde görev almayacağım. Almam da. Sadece Üsküdar'ın on altı mahallesinde hisseli olan parsellerde üç bin metrekarenin üzerindeyseniz, bina sahipleri olarak bin beş yüz iki bin metrekare bir araya gelebiliyorsanız ben gönüllü dönüşüme, gönüllü ifraza varım. Her türlü yardımı yapmaya, inşaat firmalarıyla görüşmeye, yetki almaya varım kardeşlerim. Bunları yaparken parseller ifraz olduğu takdirde, böyle bir çalışmanın içinde olduğum takdirde mutlaka sizlere hatırlatma yapacağım. Benim hiçbir işim gizli saklı olmamıştır. Kapılı kapılar ardında hiçbir zaman bir meseleyi konuşmadım. Her şeyi açık açık konuştum. Bölünen parsellerde ve kentsel dönüşüm olan parsellerde benim bir santim yerim yok kardeşlerim. Vatandaş yazıyor. Bu parselde senin ne işin var? Sizlere hatırlatma yapıyorum. Hisseli parseldeyseniz parselde ortaksınız kardeşlerim. O ortaklığın giderilmesi iki şeyle olur. Bir, üçte iki çoğunluktan kentsel dönüşüm gerçekleşir. Buna ben karşıyım. Bir kişinin gözyaşları olmasına, gözyaşı dökmesine karşıyım kardeşlerim. Bana kızabilirsiniz. Nasıl çözülecek bu iş? Bu işi Üsküdar Belediye Başkanlığımız çözdü kardeşlerim. Hükümetimiz, bakanlığımız, belediyemiz mükemmel bir şekilde bu, bu işi çözdü. Ne diyor?
Gönüllü dönüşüm diyor. Kimler istiyorsa diyor biz onda varız. Hiç kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Mağdur olmayacaksınız. Bundan daha güzel bir fırsat, daha güzel bir yöntem olur mu? Örneğin şunu söyleyeyim. Birileri çıkmış diyor ki on sekiz madde uygulaması yapılacak. altmış dört bin metrekarede nasıl on sekiz madde uygulaması yapacağız? O zaman şöyle olacak. Bütün parsellerde mahkemeler açılacak, davalar açılacak. Süreç uzayacak. Kim istemiyor bunu? Bir, AK Parti'nin başarısına gölge düşürmek isteyenler. Cumhur İttifakı'nın başarısına gölge düşürmek isteyenler. Bir de parsellerinde kendi menfaatleri olanlar. Bunlar istemiyorlar. Başardık kardeşlerim. Ne yaparsanız yapın. Biz başardık.